Güvensoy Otomotiv'den herkese merhaba. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Güvensoy Otomotiv olarak sizlerle kadınlarımızı onurlandırmak için buradayız.
%100 elektrikli Fiat 600 aracımız siz değerli kadınlarımız kadar özel olarak tasarlanmıştır. 54 kW batarya kapasitesiyle ev tipi şarjda 16 saatte, DC şarjı ile 27 dakikada şarj edebilirsiniz. 385 litrelik bagaj hacmi bizi karşılıyor. Yenilenen ön ızgarası ve farlarıyla hem dikkat çekiyorsunuz hem de gece oldukça güvenli bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Fiat 600'ümüzde her birinize küçük bir çiçek sunuyor ve bu özel gününüzü kutluyoruz. Sizler toplumumuzun temel taşları, hayatımızın neşesi ve gücüsünüz.
Güvensoy Otomotiv ailesi olarak tüm kadınlarımızı 8 Mart Dünya Kadınlar Günlerini kutlar, sevgi ve mutlu dolu bir yıl dileriz.